Bir sonraki sorumuz irrasyonel sayılarla ilgili. Önce irrasyonelin tanımını yapayım size arkadaşlar. İrrasyonel sayı sayılar. Mesela sıfır nokta iki bir üç dört, iki bir üç dört bunlar hep gidiyor ya. Hiç sıfır yok sonunda. Bu bir irrasyonel sayı. Ondan sonra E sayısı mesela irrasyonel sayıya eşit. Çünkü E iki nokta yetmiş bir sekiz yirmi sekiz nokta nokta gidiyor. Ondan sonra mesela pi sayısı üç virgül on dört yüz elli dokuz. Pi sayısı da sıfırdan, yani virgüllü rakamları hiç bitmiyor. Rasyonel sayılar kümesi dışında tam sayı te-, değeri taşımıyor ve virgüllü basamak değeri sonsuza kadar devam eden sayılara irrasyonel sayı denir. <clears throat> A bir irrasyonel sayı olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi kök üç değeri zaten irrasyonel. Kök üç irrasyonel bir sayı. A mesela kök beş olsun. Kök beş de irrasyonel sayı. Kök üç ile kök beşin çarpımı ne olacak? Buradan kök on beş gibi bir şey çıkar. Sonuç irrasyonel olur. Bu olmaz. iki çarpı A artı on beş. Buradaki A ifadesi zaten irrasyonel. iki ile çarparsak yine irrasyonel olur. on beş ile toplarsak yine irrasyonel olur. Bu da olmaz. Kesinlikle doğrudur diyor ama burada. iki artı on beş sayısı kesin bir irrasyonel sayıdır. Bu doğru. Yani kesin bu. Ama şu A şıkkı kesin değil çünkü A mesela kök üç de olabilir. Kök üç de bir irrasyonel sayı. Kök üç ile iki kök üçü çarparsak sonuç altı çıkar, tam sayı olur. Bu olmaz. <clears throat> Ondan sonra üç çarpı bir bölü A artı beş bir rasyonel sayıdır diyor. İrrasyonel de olabilir çünkü A'ya kök üç verirsek bir bölü kök üç artı beş irrasyonel olur. Kesin değil. A kök altı eksi on sekiz bir rasyonel sayı diyor. Kesinlikle rasyonel olduğunu söyleyemeyiz çünkü A'ya kök üç verirsek sonuç kök on sekiz eksi on sekiz çıkar. Bu bir irrasyonel. Bu da olmaz. Cevap Bursa bu arada. Çünkü iki A artı on beş kesinlikle irrasyonel. Çünkü A irrasyonel ve bu A'yı tam sayıyla çarpıyoruz. Tam sayıyla topluyoruz. O yüzden irrasyonel olur cevap. Eksi kök beş, e, eksi beş kök iki artı iki A bir irrasyoneldir. Şuradan iki A demiş. iki A zaten irrasyonel.
A irrasyonel olduğu için A'yı bir tam sayıyla çarparsak sonuç irrasyonel olur. Ve bunu irrasyonel olan bir sayıyla topluyoruz. Sonuç yine irrasyonel olur, olur ama rasyonel de olabilir. Şöyle. Mesela A'ya A'ya beş bölü iki kök iki değeri verirsek A bir irrasyonel sayı ve A beş bölü iki kök iki olsun. Bu da bir irrasyonel. beş bölü iki kök iki ile ikiyi çarparsak sonuç beş kök iki olur. Eksi beş kök iki ile toplarsak sıfır olur. sıfır da bir tam sayı, irrasyonel değil. Cevap Bursa.